Selamünaleyküm. Kuzeyin beslenmesini patatesli börek yapacağım. Normalde kabuklarıyla haşlarım ama saat geç olduğu için hemen soydum. Çok çabuk haşlansın diye hemen yufka almıştım. Yufkanın içine döşeyip fırına vereceğim. Biraz geç kaldım ama patatesler haşlandı. Oğluma beslenme hazırlıyorum şimdilik. Yufkaları çok erken aldığım için hepsi birbirine girmiş. Ben de böyle elimle parça parça kopararak yapıyorum. Ee, azıcık da sıvı yağ damlatıyorum kuru olmasın diye. Haşladığım patateslere de birazcık karabiber kattım. Birazcık tuz. Kuzey salçalı soğanlı sevmiyor. Normalde ben salçalı soğan, her şeye salça soğanı çok severim. Şu da yaptıklarım. Pişirdikten sonra yine görüşürüz. Böreklerim pişti. Göstereyim şöyle. Umduğumdan güzel olmuş. İyi geceler.